Ece'cim sen de hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk tekrardan.
Ne var ne yok? Müzik ne durumda şu anda senin hayatında?
Vallahi
Yeni projeler var mı? Ne yaptın, ne ettin? Biraz anlatır mısın?
<laughs> tabii ki yeni bir EP yayınladık. 3 şarkılık bir maxi single diyelim daha doğrusu. Vanilya adı altında. Çıkış şarkısında da ilk klibimizi çektik. Artık son birkaç günümüz İstanbul'da zaten çok kolay uğrayamıyoruz <laughs> hani sezon geldiği için.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Neredesin bu yaz?
Her yerdeyim <laughs> galiba, aynen.
Her yerdesin.
Geçen yaz olduğu gibi çok yoğun bir çalışma tempomuz var.
Maşallah.
3-4 ay kadar. Eylül'ün sonuna kadar devam ediyor sezonumuz.
Memnun musun menajerinin hazırladığı programdan?
Tabii. Aynen.
<laughs> Özlemiş misin?
Çok memnunum. <laughs> Bayağı. Bizim çünkü genelde kış aylarımız biraz daha sakin geçiyor yaz aylarımıza nazaran.
Evet.
Hem benim müzik tarzımla hem biraz aslında enerjik formumla alakalı.
Evet, aynen.
Yaz geliyor, daha böyle moraller yerinde oluyor. İnsanlar konserlere akın ediyor. O yüzden yaz genel olarak hani Ece Mumay takımının sezonu olduğu için biz şu an çalışmaya hazır nazırız.
Sen kıpır kıpırsın değil mi? Duramıyorsun yerinde.
Aynen.
Kıpır.
Ben de öyle bir şey var.
Bizim gecemizde de öyle. En çok sahnede Altay'la sen kaldın.
<laughs> Aynen. <laughs> Asla inmedim aşağı.
<laughs> Harikasın. Çok sağ ol tekrar.
Klibin de öyle ama. Kıpır
Efendim?
Evet.
kıpır bir klip.
Evet, böyle aslında çok doğal yani.
Adada. Adada çekilmiş değil mi? Hı hı.
Hakikaten de arkadaşlarım kendileri çektiğimiz insanlar. Öyle keyfimizce eğlendik. Ha gelmişken de bir klip çekelim <laughs> dedik.
Çok keyifli olmuş.
Teşekkür ederim.
Evet.
Çok keyifli.
Abi.
Ececiğim bunlar çok güzel dersler değil mi ya dinleyince?
Evet ve ben de çok şanslıyım tabii birinci elden şu an dinleme şerefine nail olduğum için.
Canım benim. <laughs> Sağ ol. Ama şeyde evlilikte bir fedakarlık müessesesidir.
Doğru.
Yani tabii Cibali Karakolu'nda benim bir lafım vardı damat adayına. Evladım diyorum. Aşkta üç şey çok önemlidir diyorum. Ne? Sevgi, saygı, sadakat diyorum. Tamam Cafer amca diyor. Peki evlilikte onda da üç şey çok önemlidir diyorum. Nedir diyor? Sabır, sabır, ya sabır.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok,
Başka türlü yürümez. Fedakarlık müessesesidir. Herkes güllük gülistanlık değildir. İtiş kakış, münakaşalar, tartışmalar olur. Şiddette katiyen ama yani öyle yürür. O bir yastıkta lafı yani pek bir yastıkta olmuyor yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ececiğim sen kemençe eğitimi almışsın.
çok güzel, harikasınız valla.
Bir ondan bir söz eder misin bana?
<laughs> Aldım. <laughs>
Çok keyifli bir enstrüman ama aslında bir tesadüfle alıyorsun o eğitimi değil mi?
Evet. Evet.
Çok zor.
Yani şöyle oldu. Ben liseye geçtiğim dönemde konservatuvar okumaya karar verdim. Ve 2-3 tane konservatuvar eş zamanlı sınavlarına girdim. İTÜ'yü kazanmıştım o zaman lisesini. Ve İTÜ Türk Müziği ağırlıklı bir konservatuvardı. Ben çok bilmiyordum açıkçası o zaman ve enstrümanını senin el ve ağız yapına göre belirliyor oradaki öğretmenler. Sen çok söz sahibi değilsin aslında.
Değilsin.
Aynen. Ben klasik gitar sınavına girmiştim. Ben o zaman halihazırda çalıyordum zaten. Ama gitar sınavını kazanamadım. Kazanamayınca da öğretmenlerin takdirine kalmış oldu. Onlar da bana klasik kemençeye uygun gördüler. Bana diyorlar ki jüride klasik kemençe ister misin?
Ben enstrümanın ne olduğunu bilmiyorum daha. Hani klasik kemençe
<laughs>
Zor, zor saz.
nedir bilmiyorum ki diyorum. Getirdiler bana bir tane Karadeniz kemençesi, hepimiz biliyoruz ama klasik Türk müziği kemençesi işte üç telli tırnakla çalınıyor. Gösteriyorlar enstrümanı. Hayatımda ilk defa görmüşüm, bilmiyorum.
Birbirinden farklı mıymış?
Ben de şu anda şok
Ben de onu
Farklılar, evet.
oldum.
bilmiyordum.
Evet,
Ben de şu an
Öyle mi?
farklılar tabii.
seninle öğrendim.
Klasik Türk müziği kemençesinin sesi çok daha tok ve ağırdır.
Hmm,
Biraz daha böyle pes bir kemana benzer, yaylı bir kemana benzer.
hmm.
Hani Karadeniz kemençesi de hepimizin bildiği
Evet.
Evet.
zaten tarzda. Öyle enstrümanı getirince ben de şok oldum hani ama söz sahibi de değilsin. Ya okula girip hani bu enstrümanı okuyacaksın ya da girmeyeceksin okula. Neyse ben de kabul ettim hani bari müziğe tutunayım orada sonra değiştiririm diye düşünüyorum falan. 3 sene kadar okudum. Lise 3'e kadar. Daha sonrasında artık hakikaten çok seviyordum gitar çalmayı. Hani bırakmak da istemiyordum. Hani kendi saz hocamla görüştüm. Bal gibidir de kendisi Hatice hocam. Dedim ki hocam ne olur kişisel algılamayın ama ben bu enstrümanla barışamıyorum. Yani 3 sene geçti ama yapamıyorum dedim. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın klasik gitar sınavlarına girdim. Ama 6 sene fark verdim orada. Çünkü hani okumuştu o öğrenciler orada. 6 sene fark verdim. Lise 4'te karşıya geçtim Kadıköy okumaya.
Şimdi Karadeniz kemençesi çalabiliyor musun peki?
Hayır yok. Kendi klasik kemençemi çalabiliyorum. Ama Karadeniz kemençesi alakası yok. Yani hiç benzemiyor.
Ha, o kadar alakası yok yani.
Tabii. Anatomileri çok farklı.
Ha bir de diyor ki tırnakla diyor öbürkünde normal keman gibi.
Tabii tabii ötekinde normal çalıyorsun. Bunda böyle tırnakla itme teknikleri, işte yayı tutma teknikleri falan çok farklıymış. Ben de bilmiyordum.
Hayır, şu çok keyifli olurdu. Eğer Karadeniz kemençesi çalabiliyor olsaydın sahnende onu kullanmak ne kadar öne çıkaran bir şey olurdu.
Evet, tabii. Ama ben zaten klasik gitar okuduğum için üniversitede şimdi üstüne gitar piyano çalıyorum sahnelerimde.
Farklı.
<laughs> Aynen.
Harika.
Güzelmiş. Çok keyifli.
Bu kadar müzik konuştuk. Bir şarkı dinleyelim.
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 Tamam.
<laughs>
Ne dinleyelim ilk önce?
<laughs> Vanilyamızı dinleyelim. Yeni son şarkım.
Vanilya. Aa,
Ağzına sağlık,
Teşekkür
Çok
evet, ağzına
bravo.
ederim.
sağlık.
güzel.
Fıkır fıkır değil mi?
<laughs>
Bir de
Tam yaz şarkısı.
Evet.
şarkıyı söyler misin diye anons ettin. İç hemen havasına girdi.
Hemen söylerim.
Hemen havasına girdi.
<laughs> Böyle güzel dans ederek.
Ne güzel
Öyle biraz
<laughs> Teşekkür ederim.
enerji yani.
konsantre olayım falan yok, hemen havası.
Hemen
<laughs>
Çok bravo.
yani be şarkısını söylemek istiyor yani aslında.
Ben onun için gelmişim.
<laughs> Çok
Harika.
<laughs> Teşekkür
tatlı. Şarkı da
Şimdi bu
ederim.
çok
tabii
Çok teşekkür ederim.
güzelmiş.
Sağ olun.
herkese nasip olan bir şey değil.
Değil, değil mi?
Hüdayi Nabit dediğimiz Allah vergisi bir şey. Sonradan böyle ite kaka yapılacak bir şey değil.
Olmaz.
Benim oğlum da İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Si bemol Klarnet bölümü mezunu.
Ya tanışıyoruzdur belki.
Ömer Göktay.
<laughs> Bilemedim.
Ömer'le tanışıyorsundur. O da ama 42 yaşında o, 20 yıldır şeyde, bizim orkestrada hem piyano çalıyor hem şef piyanistlik yapıyor hem kendi sazını da icra ediyor.
<laughs> Belki dönemlerimiz farklıdır. Dönemlerimiz farklıdır. Ha, doğrudur. Hı hı.
Onu rahmetli Sevinç teyzen imtihana götürdüğü zaman işte 700 kişi var, 8 kişi alacaklar, 10 kişi alacaklar. Diyor, bekliyorlar böyle Kadıköy'de. Bir sürü insan da getirmiş çocuğunu. Şimdi sonu çok matrak da onun için anlatıyorum bunu.
Canı sıkılmış kadının biri Kadıköy meydanında gürültü var <laughs> zaten, orada içeride dar yerde bekliyorlar. Sevinç'e demiş, hanımefendi buyurun, içeride ne bakıyorlar, neye bakıyorlar demiş. Sevinç de rahmetli kulağa bakıyorlar demiş. Kulağa deyince kadın çocuğunu çağırıyor. Hakan buraya gel. Islak mendil çıkarıyor çantasında, çocuğun kulağını temizlemeye çalışıyor. Kulağa bakıyorlar. O da sokuyor çocuğunu ama. Yani müzik başka bir şey. Kulak, ritim kulağı başka, müzik kulağı başka, bir sürü şey yani. İşte onun için bazılarını söylüyoruz ya, ne ki, ah bir enstrüman çalabilseydim keşke, içimde ukdesi kaldı diyor. İşte o biraz zor oluyor.
Çok emek gerektiriyor.
O biraz zor oluyor yani.
Hakikaten dışarıdan çok basit, kolay gözüküyor ama yani okulunu okuduğunuz zaman hakikaten günde yani 6-7 saat civarında biz enstrüman çalışırdık yani en az o da.
Evet ama tabii yani.
Çok disiplin gerektiriyor.
Çalgıcı. Çalgıcı sen onu.
Tabii.
Kaç enstrüman çalabiliyorsun?
<laughs> Ah, üç enstrüman çalabiliyorum. Aynen.
Üçünü de normal.
Evet, çalabiliyorum.
Harika.
Peki konservatuvar eğitimi aldığın için bu kadar popüler bir iş yaptığından dolayı eleştirildiğin oluyor mu konservatuvar hocaların tarafından?
Aynen. Tabii ki eleştirildiğimde sınıfta bırakıldığım bile olmuştu bir sene <laughs>
Öyle
<laughs>
aynen.
mi?
Çünkü hiç istemezler. Ya ben onları da tabii ki anlıyorum. Çünkü çok dikkat dağıtan ve disiplini aslında bozan bir durum. Sonuçta gece çalıştığınız oluyor, gündüz çalıştığınız oluyor. Okula gidemiyorsunuz. Hani o tarafı biraz bırakmak durumunda kalıyorsunuz. O yüzden ben çok anlıyorum o tutumu. Sadece şeyden biraz muzdariptim zamanında. Şimdi ben yani gece sahne yapıyordum lisedeyken hani hem alışmak için hem de para kazanmak için. Aynı zamanda sabah da derse geliyordum okula. Ve bu biliniyordu çünkü saklayamıyorsun. Sosyal medyada videoların bilmem ne falan oluyor.
Evet.
Geliyorsun derse oturuyorsun. Şimdi mesela işte 60 senedir hoca olan bir hanımefendi geliyor sana diyor ki işte ya işte gitmesen daha hoş olur bilmem ne. Uykusuzsun ama yine de derstesin biliniyor. Hiçbir şey söyleyemezsin zaten.
O hep var.
Yani herhangi bir dil uzatma durumu asla olamaz. Ama ben evet bir sene sınıfta bırakıldım sırf çalıştığım bilindiği için yani.
Ama okulu bırakmadım diyorsun.
Yok. Aa.
İşte o güzel bir şey.
<laughs> Ya işte ben şeye saygı duyulmasını çok isterdim.
Yani
Hani gece çalışıp en azından geldim buradayım yani sabah 8'de herkes olduğu gibi dersteyim ve hani burada dinliyorum herkesle birlikte. Ne kadar verimli olur olmaz o tabii ki bilinmez ama gelmişim sonuçta. Ona biraz saygı duyulmasını çok isterdim yani.
olsun sen kendi saygını, hayır sen kendi saygını kendine duy, gerisi önemli değil aslında.
Aynen ben gurur duyuyorum kendimle gittiğim için.
<laughs>
Evet Ececiğim. Şeyi dağıtalım biraz ortamı. Bir şarkı daha dinleyelim.
Bir şarkı daha geliyor.
Daha dinleyelim.
Böyle fıkır fıkır.
<laughs> Anlaştık.
Ağzına sağlık İsmail.
Hareketli parçalar ne güzel, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Evet, biraz hareketli benim parçalarım böyle. <laughs>
Peki bu sözleri, nakarattaki sözleri anlaşılmasın ve hızlı olsun, çözmeye çalışsınlar.
Evet.
Bunun şifresi diye bir şey oluyor mu?
Tabii canım. Ben artık bir matematik üzerine yazıyorum resmen şarkıları yani.
Değil mi? Değil mi?
Aynen. Hani Galaxy ile başladı benim yaz şarkıları durumum. Aslında ondan önce de yaz şarkısı yazabildiğimi bilmiyordum. Hani hiç böyle bir şey gelmemişti içimden. O zaman pandemi şartlarında herhalde çok sıkılıyormuşum ki hani böyle biraz eğlenelim diye bir şey yazdım muhtemelen. Sonra bir sonraki sene Peri'yi yazdım. Bu sene de Vanilla'yı yazdım. O formda yazdım aslında, hepsini birebir benziyorlar, doğru.
Bununla ilgili şey oluyordur kesin. Ezberleyebilecek miyiz? O hızda söyleyebilecek miyiz?
Tabii ya. Anlayalım diye baştan dinleyin diye yazıyorum.
Şunu merak ediyorum. Sen bunu yazdın. Bu hızla söyleyebilmek için kaç kere tekrar etmen gerekti? Hemen de o hızla söyleyememişsindir eminim.
Vallahi söylerim muhtemelen. Kendi
Gerçekten.
Kendi yazdı ya, ondan
yazdığım şarkı olduğu için.
<laughs>
Yoksa ben eskiden böyle daha sosyal medyanın içerisindeyken Almanca rap yapıyordum o zaman
ezberlemek daha zor. Kendi yazdı.
Hmm,
internette. Biraz yatkın dilim hızlı şarkı söylemeye o yüzden.
tamam.
Muhtemelen oradan geliyordur yani.
Almanca rap ne alaka?
<laughs> Seviyordum işte. <laughs> Bir alakasından değil.
Çok güzel ya, harika.
Güzelmiş gerçekten.
Ecem, senin oyun, tiyatroyla, sinemayla aran nasıl? Çok yoğunsun. Takip ediyor musun? Gidiyor musun?
Ya yoğunluktan ziyade aslında hani ben çok böyle oturup ha bir film izleyelim ya da bir tiyatroya gidelim demem. Yani çünkü genel olarak boş vakitlerimi hep stüdyoda geçiriyorum ben. Hani ne an ne geleceği belli olmuyor. Hani yazıyoruz, çiziyoruz, kayıt yapıyoruz. Ben boş vakitlerimi okuyarak geçirmeyi tercih ediyorum.
Bravo.
İşime de yarayan bir şey olduğu için hani kelime haznemizi genişletmek adına aynı zamanda. Ama kitap okumayı çok severim hakikaten. Hani böyle klişe olarak değil. Biz evde de yani ben çok daha küçükken oturup dört kişilik ailemde dört kişi kitap okurduk yani saatlerce. Çok daha hani küçüklükten bize böyle alıştırılmış bir şey olduğu için büyüyünce de bırakamadım. Çok da seyahat ettiğim için elimde hep oluyor yani hem canım sıkılmasın hem arkadaş olsun bana diye.
Hep kitap.
Genelde okuyorum. Çok film kültürüm yoktur. Yalan söylemek istemem.
Yo, söyleme, süpersin.
<laughs> Aynen.
Klişe, bu klişe olurdu. Evet izlesen <laughs> yoksa harika.
Aynen. <laughs> Doğru.
Tüm
Aynen.
Ne güzel.
festival filmlerini izliyorum deseydin o.
Evet.
Yani şimdi işte bu dijital portfollar var.
<laughs>
Bakıyoruz arada hani can sıkıntısından ama hani böyle ya şu kült filmleri çok iyi severim, izlerim dediğim yoktur.
Festivaller, festivallere dolaşalım.
Aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Harika.
Doğru.